Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde istek üzerine motorlu testere, motorlu tırpan neden kilitler konusunu işleyeceğiz. Motorlu tırpan, motorlu testere genelde egzoz kısmından çiziliyor. Sekmanın üzerine piston alüminyum kısmı sekmanın üzerine eziliyor. O şekilde çalışmaz oluyor ya da alüminyum iyice eriyince silindire anında yapıştırıp pistonu kilitliyor. İşte silindire anı yapışan pistonlardan biri görüyorsunuz. Kabuğu resmen yatmış bu yana doğru soyulup böyle yatmış bakın. İşte. Diğeri ise bu gördüğünüz gibi tam egzoz kısmına bakın. Egzoz kısmına egzozdan açınca genelde egzozdan açıp bakarız piston kilitledi mi sardı mı diye. Genelde egzoz kısmından sarıyor. Diğeri de Husqvarna piston aşırı ısınma sebebiyle buralarda çıkıntılar oluşmuş. Sekmanın üzerine ezilmiş. Sekman sıkışmış. Bu yüzden sekman sıkışınca da kompresör yapamayınca motor çalışmamış. İşte işte bu gibi kitlemeler neden kilitliyor sorusu var. Bazıları mesela eğer mineral yağ kullanıyorsanız bunda dikkat etmeniz gereken nedir? Yani genelde köylüler falan normal yağ kullanıyor, mineral. Bunda en önemli dikkat etmeniz gereken motor çalıştığı zaman dumanını gözle görebileceksiniz. Görebileceksiniz. Eğer mineral yağ kullandığınız takdirde dumanı göremiyorsanız motor kilitler. Ama her yağda duman çıkmıyor. Mesela sentetik yağlar yanmadığı için duman oluşmuyor. Ama yağlamasını gayet güzel yapıyor. Yağ yanmıyor. Daha uzun süre silindirin pistonu daha uzun süre yağlayabiliyor. Ee, tam sentetik ile mineral yağ arasında fark yarı yarıya. Mesela diyelim elli gram e, tam e, mineral yağ elli gram yağ katıyorsanız bir litrede, sentetik yağı da bir litrede yirmi beş gram katabiliyorsunuz. Fazlası zaten motorun yanma kalitesini düşürecektir ya da motoru yağı boğacaktır. Egzozdan ıslaklıklar gidecektir. Çünkü sentetik yağ yanmıyordur.
Ee, şimdi adam yağ koymama rağmen, yağ fazla koymama rağmen motor yine de kilitledi diyor. Ee, orada işte egzozda da dediğim gibi duman çıkmıyorsa kilitler. Ama yağı koymuş, yine neden kilitledi? O zaman gaz ayarlarını, benzin ayarı var. Mesela karbüratör alttan emzikliler var. Mesela Çin tırbanlarda falan bulunuyor. Neredeyse burada var mı acaba karbüratör alttan emzikli? İşte bunlar gibi bunlar gibi karbüratör çoğunuz tanır. Çoğunuz tanır bu karbüratörleri. Alttan emzikli. Burada bir vida var. Bunu kıstıkça motorun devri artıyor. Performans devri yükseğe çıkıyor. Aha, ama bunu kıstığınız zaman yağını kısıyorsunuz. Benzinle beraber yağı kısmış oluyorsunuz. Devir yani genelde düşüncenize göre benzini açınca daha devirli çalışmasını düşünürsünüz belki. Hayır, benzini açınca motoru boğuyor fazlası ama azı motor yüksek devre çıkarıyor ama yağlama oranı düşük olduğundan, yağlama yetersiz kaldığından, aşırı yüksek devir yaptığından bu, bu sebeple de piston yağı sıkalıp sürtünme arttığından ısınarak piston eğrime seviyesine gelip silindire yapıştırıyor ve kart gidiyor. Artık motor kucağa inmiştir. İşte bu vidadan devre arttırayım derken birçok bilinçsiz usta benzinli yakıtını iyice kısmış oluyor. Müşteri gidiyor, piston gidiyor, sonra müşteri geliyor, tekrar piston yaptırıyor gidiyor. Yine aynı, tekrar piston yapıyor gidiyor. Böylelerini duydum elbette. Tabii öyle sorulara da neden kilitliyor diye sorulara da rast gelebilirsiniz. Bazen ustalar kötü niyetli değildir, bilinçsizdir. Motorlarda R P M devri aşırıya gitmesi, aşırıya çıkartırsanız karbüratör yakıt oranı R P M hızlandıkça yakıtı emme düşebilir. Bu şekilde de piston kilitleyebilir. Ee, işte sentetik yağlarda duman yapmaz. Yani a, a, duman yapmasına bakıyor mu? Baka herkes duman yapması gerektiğini düşünebilir ama bazı motorlarda duman yapmıyor. Belki sentetik yağ kullanabilir. Bu yüzden yanlış bilgiler edinmeyelim.
Yağ kullandığınız zaman tanımadığınız dandik markalardan uzak durun. Ama bazen de internetten falan satılabilir. Sahte yağlar olabilir. Bunlardan da uzak durun. Bildiğiniz yerlerden alabilirsiniz. Ayrıca bir şey daha var. İki zamanlı mineral yağın incesi var. Eğer yağı çok ince ise motorlu tırpanları kesinlikle yetersiz geliyor. altmış gram da koysanız yetersiz geliyor. Çünkü motorlu tırpanlar aşırı ısınırlar. Sıcak havada çalışırlar. Güneş altında çalışırlar. İnsanın ısısını bile motoru alabilirler. Bundan dolayı yaz aylarında ince yağlar yetersiz kalacaktır. Mesela petrol ofisinin iki tip yağı var. Biri Makiboto, biri neydi unuttum adını. Kırmızı kutu olan kalın yağ, kırmızı kutu ama yağın rengi sarı diyelim. Ee, şeffaf kutu olan kırmızı yağ var. İşte o kırmızı yağ çok ince. O yağ motorları kilitler. Yani yaz aylarında tırpanlara uygun değildir. Ben bir örnek verdim. Ama kış aylarında soğuk havalarda motorlu testere gibi araçlara uygun olabilir. Çünkü çok soğuklarda e, yağ kalınlaşacağından motor çalışması etkilenebilir. O yüzden ince yağ üretmiş olabilirler. Daha doğrusu motorlu tırpan, motorlu testere kullanmak için bilinç sahibi, bilgi sahibi olmak gerekir ya da uzun zamandır motorlu testere tırpan kullananlardan bilgi almaları gerekir. Neyse, motorların, motorların yani tüm markaların motorların standart bir maksimum devir ayarı bunların belirtilmiştir. Bu maksimum devir ayarları üzerine geçerseniz aşırı ısınma ve yetersiz gelecek yağ seviye oranı sebebiyle motorlarınız kilitleyebilir. Mesela Husqvarna beş yüz elli üç R T X motorlu tırpanda bu oluşmuştur. Sahibi dedi ben ayarını kısmıştım dedi. Kıstım dedi ayarını. Yani ayarlarını oynadım dedi. Ayarlarını oynadığı zaman mesela standart dokuz bin R P M ise o sahip de bilmeden ayarını kısmaya zorluyor. Mühürü kırt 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 mühürünü aşıyor.
Ee, böylece devride on bir bin R P M'ye çıkabiliyor. dokuz, mesela dokuz bin değil mi? dokuz, on, on bir bin R P M'ye çıkabiliyor. Ayrıca o H vidasını kızdığın zaman ayrıca hem R P M'yi arttırdınız hem benzini azalttınız. Böyle motor kart gitti. Kitleyebilir ama bu kitlememiş. Üst taraftan çıkıntılar oluşmuş. Ön taraftan kırık var. Belki de içinde parçalamıştır pistonum. Çünkü sahibi hiç açmadım demişti. Sahibi de dedi ustalara vermedik ama kendim bakarım, kendim yaparım. Ayarlarını da yapmıştım en son, o yüzden bu duruma geldi dedi. Bir de ben yağ oranları genelde fazla veririm. Neden? Mesela mineral yağlarda altmış gram, tam sentetiklerde ise otuz gram derim. Şimdi bunlar sebebi ise zamanla veya kirli benzin sebebiyle kar ben deponun içindeki benzin süzgeci, benzin filtresi belli süre sonra tıkanma yapıyor. Tıkanma. Bu tıkanma sebebiyle yağı, yani yağı ve yakıt oranı iyice düşebiliyor. Bu şekilde bile motorlar çalışabiliyorlar. İşte bu sebeple yağlama oranı azlığı sebebiyle, filtredeki tıkanık sebebiyle yağ az gideceğinden motor kilitleyebiliyor. Aşırı ısınıp kilitleyebiliyor. Ya da benzin filtreleri kalitesiz olur. Benzinde kirli olunca karbüratör ters süzgeci tıkanıyor. Az giden benzin sebebiyle motor yağlamayı da az yapınca zaten az giden benzin sebebiyle devir yükseliyor zaten devir. Ama yağlamada yok. Bu zaman da motor kart diye gidiyor. Maalesef ki bunları zamanlar içinde bu gibi deneyleri deneyerek yaptım. Hatta bilerek bile motor kilitledim. Yağ fazlası olmasına rağmen motoru kilitleme deneyleri yaptım. Hatta kilitlemeyi de başardım. R P M değerini, yani motorların kendi R P M değerinde ustalar ayar yapması gerekiyor. R P M'lerini aşmaması gerekiyor. Bizim Türkiye'de çoğu kişilerde maalesef ki takometre bulunmuyor. Takometre, takometre ile motorun orijinal R P M'sini ayarlamaları gerekiyor. Birçok motorda devri ve yakıt oranını aşmamak için karbüratörlerde e, sınırlama vardır. Ya da motorun e, Bobinlerinde, elektronik ateşleme bobinlerinde R P M ve sınır, sınırlaması vardır. Bunlar motor işi çok emniyetlidir, çok güvenlidir. Ama bizim Türkler her ayarı mühürü söker, ayarını iyice kısar, bazen de mecbur kalırlar. Yanlış ayar yapınca ise motoru kilitlerler. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. İşte motor kilitleme sebeplerini gördük. Hem bir ince yağ, iki yanlış yakıt ayarı, üç yüksek devir, yüksek devir. İşte bu gibi sebepler motorunuzu kilitler. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.